Merhabalar sevgili dostlar. Yaklaşık kırk gün önce ağır bir rahatsızlık geçirip hastaneye kaldırılan Devlet Bahçeli bir daha siyaset sahnesine dönemeyecek kadar ağır hasta olduğu, belki de komada olduğu gerçeğiyle yüzleşildi. Başlangıçta belki de bu gerçeği kabul edemeyen insanlar vardı partinin tabanında. Bir süre bunun yaratmış olduğu duygusallıkla insanlar mantıklarını biraz arka plana atarak hisleriyle düşündüler. Ancak gerçekle artık yüzleşme zamanı geldiğini anladıklarında doğal olarak durumu kabullendiler. Uzun zamandır, yani en az bir yirmi yirmi beş gündür falan Devlet Bahçeli ile yüz yüze görüştüm diyen hiç genel başkan yardımcısı ya da partide herhangi bir yetkili yok. Telefonla görüşülüyor. Yani şimdi düşünün, çok önemli bir dostumdan aldığım bilgiye göre kendisinin sağlığının ve güvenliğinin bir gereği olarak parti genel merkezindeki başkanlık katında hazırlatılan bir özel odada kaldığı iddia ediliyor. Bu kadar yakın olan insanlar, yani genel başkan yardımcıları, genel sekreteri, meclis grup başkanı, meclis başkan vekili, bunların hiçbirisinin Devlet Bahçeli ile görüşemediği, daha doğrusu bir kişinin görüştüğü, diğer insanlara onun bilgilendirildiği, bilgilendirdiği söyleniyor. Birincisi, bu kadar kozmik ne olabilir diye düşünüyor insan. İkincisi, e, madem bu kadar ağır durumu var, yani bu bir gün anlaşılırsa onun adına gene de böyle ağır ağır açıklamalar yapmayalım. Mesela en kötü ihtimalle e, bebek katilinden örgütün lideri, önderi demeyelim şeklinde düşünülmesi gerekirken maalesef pervasız şekilde onun ağzından açıklamalar yapılıyor. Ee, yani örgütle ilgili onca olumlayan e, açıklamalar yapılırken mesela e, Türkler için çok önemli olan Hocalı soykırımı katliamının e, yıl dönümünde o soykırımı telin edilmiyor. Bir sanatçının ölümüyle ilgili mesaj yayınlanabiliyor ama çok önemli, Türkler için çok önemli bir soykırımın yıl dönümü telin edilmiyor. P K K'yla, DEM'le, efendim daha önce taban tabana zıt oldukları her insanla barış yapıyorlar, her kurumla barış yapıyorlar. Fakat kendi işlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nde çok düşük düzeyde bile olsa genel başkanı eleştirdiği için partiden uzaklaştırılan, başka parti kuran ya da kendisini başka yol belirleyen hiç kimseyi aramıyor, hiç kimseyle barışmıyor.
Yani bir barış ve kardeşlik sürecinden bahsediyorlar. Silahların gömüleceğinden, efendim bir daha terörün ortadan kalkacağından, önce bunun için iç barışın olması gerektiğinden bahsediyorlar. Ama bu iç barışa yönelik olarak hiçbir şey yapılmıyor. Şimdi iç barış deyince başta ne gelir akla? Mesela Türkiye'den bahsediyoruz. Türkiye'nin içindeki barış denir, değil mi? Tamam, Türkiye'nin içindeki bütün yapılarla barışalım. Ama buna en uzaktan başlayalım. Mesela P K K ile yakınlaştık mı? C H P ile iki kat yakınlaşalım. Efendim Selahattin Demirtaş daha düne kadar terörist dediniz, ben öyle demiyorum. Düne kadar terörist dediğiniz Selahattin Demirtaş'la yakınlaştınız mı? Ümit Özdağ'la dört defa yakınlaşalım. Bu partiden kovdurduğunuz adamlarla beş defa yapış, yakınlaşalım. Musavat Dervişoğlu'nu Ülkü Ocakları Genel Başkanı'na tehdit ettirmeyelim mesela. Bir sembolik bir adım atın. Barış ve kardeşlikle ilgili tutumunuzu ortaya koyan sembolik bir adım atın mesela. Musavat Dervişoğlu ile ilgili o tehdit mesajını yayınlayan Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nı sırf bu gerekçeyle görevden alın. Biz de diyelim ki hakikaten Devlet Bahçeli barış ve kardeşlikten bahsediyormuş. En başından itibaren iddia ediyorum. Bu süreç Devlet Bahçeli'nin ve Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti için, onların iyiliği için, onların geleceği için ya da Kürtlerin özgürlüğü için, barışı için, kardeşliği için ortaya konulan bir süreç değildir kardeşim. Bu süreç Amerika ve İsrail'in size dayattığı, sizin kabul ettiğiniz ama işte bunu bir takım e, ambalajlara, jelatinlere, parlak şeylere sararak Türk milletine yutturmaya çalıştığınız bir süreçtir. İhanet sürecidir. Hiç kimse barış ve kardeşlik aleyhinde tutum sergileyemez. Herkes barışı, kardeşliği ister. Ben de isterim. Ya sokakta, çarşıda, pazarda evimizin karşısındaki insanlarla biz savaş halinde olabilir miyiz ya da kavgalı olabilir miyiz? Hepimizin etrafında yaşayan Kürtler var. Hepimizin Kürt arkadaşları var. Benim çok Kürt arkadaşım var. Şimdi bu durumda siz kırk yıl boyunca terörle mücadele, terörle mücadele diyeceksiniz. Bunları asalım diyeceksiniz. Bunların partisini kapatalım. Yetmez hazine yardımını keselim. Yetmez o parti lehine, o partinin bir milletvekili lehine karar verdiği için Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım diyeceksiniz. Ondan sonra ilginç bir şekilde bir aydınlaşma yaşayacaksınız. Diyeceksiniz ki Abdullah Öcalan çıksın gelsin mecliste konuşsun.
Ya kardeşim, yani o kadar keskin virajlar alıyorsunuz ki siz savrulurken etrafınızda size oy veren, sizin peşinizden geçen, size senelerdir bilge, bilge lider diye tezahürat e, yapan insanlar savruluyor. Sizin dönüş hızınızda hiç kimse yetişemiyor. Ya Sırrı Süreyya Önder ne dedi? Sayın Bahçeli, siz çıtayı öyle bir yere çaktınız ki bizim boyumuz yetişmiyor dedim dedi. Şimdi adam diyor ki ya işte bu barışı görecek miyiz diyor. Devlet Bahçeli de diyor ki daha dur halay çekeceğiz diyor. Ya bir tane kendi partinle ilgili kendi partinden bir tane adama böyle bir yakınlaşma sergiledin mi? Bir tane kendi partinden kovduğun, ihraç ettirdiğin adama, çoğunlukla disiplin kurulunu toplamadan ihraç ettirdiğin adama böyle bir yakınlaşma gösterdin mi? Barış, kardeşlik kim? Siz kimsiniz kardeşim? Elinizde Sinan Ateş'in kanı varken kimseye kardeşlikten, barıştan falan bahsetmeyin. Önce Sinan Ateş'in katillerini elinizle teslim edin diyorsun ya, diyordu ya, kimseyi alamayacaksınız diyordu. Yani diyor ki katil bizden, bunu biliyorum ama size teslim etmeyeceğim. Ya o katil ekibin elemanlarından birisi senin milletvekilinin evinde yakalandı. Milletvekilleri polise sen git savcın gelsin buraya diyerek ukalalık yaptı. Ee, senin makam araban, Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın makam arabası katilleri taşıdı. Hepsinin bu davayla ilgili e, kayıtları var. Bunları yapan birisi olarak ve öldürttüğün adamla, öldürttüğün adamın ailesiyle helalleşmeyi düşünmeyen bir adam olarak elli bin kişinin katili Abdullah Öcalan'la helalleşeceksin. Bize de bunu, biz bunu sırf barış ve kardeşlik olsun diye yapıyoruz diyeceksin. Biz de yutacağız. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Amerika size Irak'taki kukla Kürt devleti gibi bir devleti Suriye'de kurmaya karar verdi. Bu öteden bu yana zaten biliniyordu. Amerika'nın P K K'nın oradaki kuruluşuna sırf hani P K K terör örgütü listesinde siz bu listede olmayın, siz ayrı bir yapı olun diye alfabenin bir takım harfleriyle bir e, örgüt kurdu. Daha doğrusu P K K'nın bir bölümüne bir isim verdi. Orada faaliyet gösteriyordu. Şimdi sizin barış ve kardeşlik süreciniz kapsamında e, onlar Suriye'de legal bir yapı oldu. Yani birden teröristler, yani Türkiye Cumhuriyeti açısından terörist olanlar birden legal bir yapı oldu. Ya bir de biz, Amerika bizim dostumuz mu? Bu konuyla ilgili net bir tutumunuz var mı?
Amerika Suriye'deki gelişmelerle ilgili niye bu kadar heyecanlanıyor? Niye Türkiye'nin oradaki rolünü bu kadar önemsiyor? Niye Türkiye'yi pamuklara sarmaya çalışıyor? Amerika bizim dostumuz mu? Ya daha düne kadar Amerika'ya neler söylediğinizi bilmiyor muyuz? Trump'ın seçildiğinde Devlet Bahçeli'nin Amerika ile ilgili söylediklerini unuttuk mu? Kardeşim, sizin hafızanız zayıf olabilir. Sizin tarih ve süreç okuma yeteneğiniz kıt olabilir. Ama lütfen karşınızdaki insanları kendinize benzetmeyin. Gelelim Yıldıray Çiçek Efendi. İki gündür gazetenizin manşetlerini tarıyorum. on üç tane manşeti var gazetenin. Bir tanesinde Milliyetçi Hareket Partisi haberi yok. Bakın Devlet Bahçeli demiyorum. İzzet Ulvi Yönter demiyorum. Semih Yalçın demiyorum. Efendim İsmet Büyükataman demiyorum. Celal Adan demiyorum. Partinin genel başkanlarının hiçbirini saymıyorum. Bir tane Milliyetçi Hareket Partisi haberi yok. Devlet Bahçeli hiç demiyorum tabii ki. İki günün manşetleri arasında bir tane Milliyetçi Hareket Partisi ismi yok. Başlangıçta dedim ki ilk, dün ilk defa dün yanlış hatırlamıyorsam yedi ya da sekiz civarında olmalıydı. İlk defa görünce dedim ki herhalde Türkgün'e kayyum atandı. Yani şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin parti bülteni A K P'nin parti bülteni olmuş. Bugünü de görünce dedim ki anlaşıldı. Yıldıray Çiçek Devlet Bahçeli'den ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden umudunu kesmiş, A K P'ye göz kırpıyor. Bunu buradan Milliyetçi Hareket Partisi'ni bundan sonra yönetecek insanlara hatırlatayım. Yıldıray Çiçek o partinin içindeyken A K P'ye çalışan bir adam. Manşetleri gördünüz. Bu konuyla ilgili video çekmek istemiyorum aslında. Ama keşke şu gerçekleri insanlara anlatabilseniz de biz konuşmak zorunda kalmasak. Şimdi mesela benim yaptığım videoların altına iki tane video yaptım bu konuyla ilgili. Bugün ikisinin toplamı yüz doksan bin olmuş. iki bine, iki bin, üç bine yakın büyük ihtimalle yorum var. Ortalaması diyor ki bunu niye sen söylüyorsun? Ya kardeşim, genel merkezde oturan gölgeler söylesin, ben söylemeyeyim. Yani siz Devlet Bahçeli'nin sağlığıyla ilgili şunu soruyorlar. Efendim sizi ne ilgilendiriyor? Ya böyle bir şey olur mu kardeşim?
Bu ülkeyi kayıt dışı bir şekilde yöneten bir adam, birincisi sağlıklı olmalı, ikincisi gözümüzün önünde olmalı. Şimdi Ahmet de telefonla konuşuyor, Mehmet'e S M S atıyor, bir tane adamla yüz yüze görüşemiyor. Ortağıyla hiç görüşmüyor. Şimdi bu kadar şüphe varken, bu kadar şüpheli durum varken siz bize sizin uyduruk sağlıklı tezinizi kabul etmemizi istiyorsunuz. Ya padişahlar bile cuma günleri cumadan cumaya cuma selamlarına çıkarlardı. İnsanların e, tamam padişah yaşa, yaşıyormuş derlerdi yani. Nedir kardeşim bu? Adam öldüyse öldü deyin. O salak saçma lafları Devlet Bahçeli etti demeyin. En azından bunun bir sorumlusu olsun. Densin ki bunu yeni Milliyetçi Hareket Partisi yaptı. Biri de İsmail Özdemir. Şeyi sormuşlar. Hani bu önderlik ifadesini nasıl kullandınız diye sormuşlar. Bu teknik bir gereklilik demiş. <laughs> Yani örgütü kuran adama önder denir demiş yani. E o zaman insan öldürenlere de katil denir. Siz niye katillerle barışıyorsunuz? Gerçeklikse, teknik bir gerçeklikse başka bir teknik gerçeklik söyleyeyim. Teknik gerçeklik olan bir şeyi çok rahatlıkla ortaya sunabilirsiniz değil mi? Mesela Devlet Bahçeli'nin sağlığı. Devlet Bahçeli'den en son ne zaman kan alındı? Bu kan sonuçları nedir? Paylaşın insanlarla. Bir kare fotoğrafını paylaşın. Bir tane videosunu paylaşın. Yani artık e, en son videoda gösterdiğim Ümit Özdağ'ın yapay zeka videosundan sonra böyle bir şeye inanılır mı inanılmaz mı o da tartışmalı bir şey ama bir gayret gösterin. Yani Devlet Bahçeli'nin yaşadığına bizi ikna etmek adına bir gayretiniz olsun. Siz bu gayreti göstermediğiniz sürece ben bunu yapacağım kardeşim. yüz defa çekilmesi gerekiyorsa bu video, videoyu yüz bir defa çekeceğim. Devlet Bahçeli yaşıyor mu? Öldü mü? Yoğun bakımda mı? Gelelim Devlet Bahçeli'den sonra onun koltuğuna kim oturacak taht kavgalarına. Daha önce de ifade ettiğim gibi İzzet Ulvi Yönter alttan alta yoğun bir çalışma yürütüyor bu konuyla ilgili.
E, başta İstanbul olmak üzere özellikle Marmara, Marmara bölgesinde e, faaliyet gösteriyor. Çok fazla insanla e, etkileşim içerisinde. Fakat ilginç bir şekilde partinin başkanlık divanı ve e, üst yönetiminden çok fazla e, destekçisi olmadığı söyleniyor. E, mevcut yönetim içerisindeki ağır toplardan Semih Yalçın'ın e, onunla birlikte hareket ettiği söyleniyor ama bu e, teyide muhtaç, emin değiliz bundan da. E, partinin içerisinde şu andaki yapı içerisinde e, böyle bir ekip kuralım, biz bu yönetimi ele, ele alalım e, anlayışı İzzet Ulvi Yönter'in haricinde hiç kimsede yok gözüküyor. İzzet Ulvi Yönter e, bu konuda kendisini tek hissetmiş olsaydı Sedat Peker'in desteğine ihtiyaç duymuyor olabilirdi. Sedat Peker'in desteğine ihtiyaç duyduğuna göre ve Sedat Peker'le mevcut parti yönetimi içerisinde sadece İzzet Ulvi Yönter'in bir network içinde olduğu düşünüldüğünde e, bunu çok rahatlıkla e, bu sonucu çıkarabiliriz. Dolayısıyla e, partinin içerisinde kavga demeyelim ama bir e, ciddi e, zıtlaşmanın olduğu, kutuplaşmanın olduğu, e, yani İzzet Ulvi Yönter'in çoğu parti yöneticisi tarafından ötekileştirildiği söyleniyor. E, bu da bize yani Devlet Bahçeli sonrası denklemin içerisinde İzzet Ulvi Yönter'in e, ağırlıklı olarak e, genel başkan adayı olacağı e, sonucunu doğuruyor. Ama karşısında alternatif bir yapı şu an için gözükmüyor. Bu konuyla ilgili yeni bilgiler aldığımda bunu da sizlerle paylaşacağım. Ee, dediğim gibi bu videonun yaygınlaşması için, videolarımızın yaygınlaşması için desteğinizi önemsiyorum. Onun için beğenmenizi, paylaşmanızı, yorumlarınızı sunmanızı bekliyorum. Esenlikler.